Mesela bakınız, Kur'an-ı Kerim'de çok şiddetli ayetler var. Şiddetli, yani böyle ifade tarzı, kelimenin yapısı itibariyle, ayetin tarzı itibariyle şiddet ifade eden bazı ayetler var. Bir tanesi, hemen arz edeyim, Allah katında tabii işin ehemmiyeti bakımından. Ya eyyühellezine amenu. Bakın bir kere mümin olarak Cenab-ı Hak hitap ediyor. Ey müminler! Yani burada Allah'ın hitabı, Allah'ın bu şiddetli dediğim ayet-i kerimesi müminlere müteveccih, müminlere yönelik. Ey müminim diyenler, ey Müslümanım diyenler, ya eyyühellezine amenu. Lime tekulune ma la tef'alun. Bak ayete bakın. Niçin yapamayacağınız şeyleri, yapmanız mümkün olmayan, yerine getirmeniz mümkün olmayan şeyleri niçin konuşuyorsunuz, niçin söylüyorsunuz? Lime tekulune, niçin söylüyorsunuz? Ma o şey ki la tef'alune, yapamayacaksınız. Yapamayacağınız şeyleri niye insanlara vaat ediyorsunuz? Yapamayacağınız şeyleri niye insanlara söylüyorsunuz? Ayet-i kerimede yapamayacağınız şeyleri insanlara söylemeyin sözünden niçin söylüyorsunuz? Sözü daha kuvvetlidir, daha şiddetlidir. Niye söylüyorsun? Lime tekulune? Niye söz veriyorsunuz? Niçin bahsediyorsunuz? Niçin konuyu açıyorsunuz? Ma la tef'alun, yapmayacaksanız, yapamayacaksanız niye insanlara bunları söylüyorsunuz diye Cenab-ı Hak şiddetle tehdit ediyor. Allah bunu kabul etmiyor. E bugün gelin bakın görün ki ben Müslümanım diyen insanların büyük çoğunluğu bu felaketin içinde. Yapamayacağı söylüyor, yapamayacağı işleri bahsediyor, söz veriyor, zaman veriyor, vakit veriyor. Ama yapamıyor, yapmıyor, yapamıyor. E niye bunu söyledin? Niye bunu konuştun? Niye bunu bahsettin? Niye söz verdin? Bu davranış nedir? Kur'an bunu şöyle değerlendiriyor. Kebira makten indallah. Allah katında en büyük günahlardan birisi budur diyor Kur'an. Ama kimsenin buna dikkat ettiği yok. Kimsenin buna, Müslüman kimliğiyle, Müslüman sıfatıyla bu hususa dikkat ettiğimiz yok. Bu siyasette de bu hata işleniyor, ticarette de hata işleniyor. Düşünün, karşılığı olmadığı halde bir insanın çek vermesi, ödemeyeceksin, karşılığı yok, vermeyeceksin. Niçin çek veriyorsun? Adam ona göre işini ayarlıyor, kaynağını ona göre tespit ediyor, para gelecek zannediyor, alacaklarını ona göre, vereceklerini ona göre, sözünü ona göre veriyor, işini ona göre ayarlıyor. Tam günü geliyor, çekin karşılığı yok. Allah diyor ki, لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ. Niçin karşılığı olmayan çeki veriyorsunuz? Niçin yapmayacağınız şeyin sözünü veriyorsunuz? Bunu yapan adamın günahı Allah katında günahların en büyüklerindendir diyor. Günah bu. Haram bu. Ama kim aldırış ediyor ki?
Siyasette de bu günah çok şiddetli, çok fazla işleniyor. Ticarette de işleniyor. E ne oluyor neticede? Kimsenin kimseye itimadı kalıyor mu, kalmıyor mu? İşte felaket burada. Toplum çöküyor. Kimse kimseye güvenemez hale geliyor. İtimat, itikat, itibar sarsılıyor ve toplumdaki insanlar birbirini sevmesi mümkün olmayan, birbirine güvenmesi mümkün olmayan ayrı kutuplar haline geliyor. Bundan daha bir felaket mi bekliyorsunuz? İnsanların da birbirine güvenmesi, itimadı olmadan toplum ayakta kalamaz, kalkınamaz, yükselemez, büyüyemez, gelişemez. Vallahi böyledir. Birbirine inanmayan, birbirine güvenmeyen insanlar kalkınabilir mi, kalkınamaz mı? Kalkınamaz. Şirket kuramazsınız. Şirket ne demek? Birden fazla orta, ortağın bir araya gelerek yapmak istedikleri iş demek. Birden fazla ortak. Üç ortaklı, beş ortaklı, bin ortaklı şirket kurmak istiyorsunuz. O ortakların birbirine itimadı, güveni, imanı yoksa bu şirket kurulabilir mi, kurulamaz mı? Kurulamaz. Kurulamayınca büyük iş yapamazsınız. Kalkınamazsınız. Demek ki hadisenin temeli iktisadi değil, itikadidir. İtikatta birleşemeyenler iktisatta birleşebilir mi, birleşemez mi? Birleşemez, mümkün değil. Birbirine itimadı olmayan, birbirine itibarı olmayan, birbirine güvenmeyen, inanmayan, sevmeyen, sarılmayan toplumların kalkınması ebedi mümkün değildir. Bu güvenin sarsılmasının, bu itimadın yıkılmasının sebebi de لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ ayetiyle haber verilen yapmayacağını söylemesi, altından kalkamayacağı işi vaat etmesi, karşılığı yoksa çek vermesi, tahsili mümkün değilse senet vermesidir. Toplum gittikçe çöküyor. Fertler birbirinden gittikçe daha çok nefret ediyor, güvensizlik yayılıyor, itimatsızlık yayılıyor. Kefalet müessesesi ortada gittikçe tahrip oluyor. Kimse kimseye kefil olamıyor. Kimse kimseye vekil olamıyor. Tuttuğunuz avukattan emin değilseniz, karşısına gittiğiniz memurun, amirin davranışından, tutumundan emin değilseniz hangi işinizi gösterebilirsiniz? Bakın toplum çöküyor. Çöküntümüzün sebebi ekonomik değildir, iktisadi değildir. Ya nedir? İtikadidir. İtikat, imana ve itimada dayanan bir hadisedir. Toplumlar iktisaden değil, itikaden çökerlerse tehlikelidir. İtibarı, itibarı ve esnafın, tüccarın arasında güveni, itimadı sağlam olan bir tüccar iflas etse bile kısa zamanda kalkınabilir mi, kalkınamaz mı? İtimadı var herkesin adama. Yine verirler, yine yardım eder, yine kalkınır adam. Ama itimadı yoksa, itibarı yoksa, kimseye güven veremiyorsa bu tüccarın bir daha ayağa kalkması mümkün mü değil mi? Değildir.
Demek ki ekonomiden önce, iktisattan önce ne geliyor? İtikat geliyor. İtimat geliyor, güven geliyor. Güven olmadığı sürece ne kalkınmanız mümkündür, ne yükselmeniz mümkündür. Kimsenin kimseye itibarı, itimadı, itikadı olmayan yerde hayat bulamazsınız. Güveneceksiniz. İman kelimesi, emniyet kelimesiyle çok yakın alakası var.